Merhabalar, bugün çikolatalı muffin yapıyoruz. 3 adet yumurtanı çırpma kabıma koydum. Üzerine 1 su bardağı şekeri ekleyip iyice çırpıyoruz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrar çırpıyorum. Üzerine 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao. Hepsini iyice çırpıyorum. Üzerine yarım su bardağı damla çikolata ekliyorum. Muffin kağıtlarımı kalıba yerleştiriyorum. Kek hamurumu eşit miktarda dağıtıyorum. Dağıttıktan sonra önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 25-30 dakika kadar pişiriyorum. Muffinlerimiz pişti. Soğuduktan sonra servise hazırlayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.